Arabasını seven kardeşlerim, L E D seven kardeşlerim, hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler. Yeni bir alışveriş ve deneyim videosu. Tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık? Nereden satın aldık? Elektrima, değil mi? Trendyol üzerinden K R M on iki modlu kumandalı çakar modülü, sis çakar modülü diye geçiyor. Tabii şimdi siz bunu sadece sis diye algılamayın. L E D'lere koyabilirsiniz. L E D'lere de iki tane çıkıyor yani iki led, iki ayrı led. İsterseniz iki ayrı L E D'i de kendi aralarında çoğaltabilirsiniz. Kırmızı mavi yapmayın dostlar, bilginiz olsun. Çünkü çakar modülü Allah muhafaza on dört on beş bin lira ceza yersiniz. Video devamında aktaracağım. Evet, uzaktan kumanda pili dahildir demiş, sağ olsunlar. İki farklı led lamba bağlanabilir. Dediğim gibi yani aldım misal sağa sarı, sola işte ne diyeyim beyaz yap, çakıyor. Eyvallah. Uzaktan kumanda ile açma kapatma, sabit çalışma, on iki farklı çakar modu var. Bu da güzel. on iki volt otomobiller, panelvan, kamyonet, motosiklet değil mi? Canın sıkıldı, bunu karavana tak. Tak abi. Yani değil mi? Dikkat çekmek için. Yani dikkatten kastım herhangi bir olay oldu o şekilde. Tekneye de tak. Ama kırmızı, mavi takma. Değil mi? <laughs> Onu aktarayım. Ondan sonra acaba beyaz sarı da takma. Yani beyaz beyaz tak. Yani kurumlara ait olmasın, sıkıntı. Modül küçük boyutları ile her yere sığabilir demiş. Eyvallah. Modül boyutlarını da aktarmış. Şimdi ürün geldi. Hep beraber bir bakalım neye benziyor dostlar. Ondan sonra da acizane yorumlarımızı aktaralım. İzlemeye devam.
Evet güzellikler, ürün elimize ulaştı. Bakın masada T on ledler var. Onların tanıtımını yaptık. Onu da izlemeyi unutmayın. Xiaomi'nin Bridge var. Araba konusunda zaten birçok ledimiz var. Evet, on altı M S sıfır bir Made in China. Şaşırmadık artık, birçok ürün China'dan geliyor. Kumandamız var. Bir de modülümüz var. Aa, güzel. Kumanda için bakın. Bir de clips göndermişler. Kumandaya bakalım. Kaç buton? Evet. A, B, C, D. dört buton. O iyi. Pilin de içindeymiş. Pille uğraşmayacağız. Şimdi bir in var, bir out var. Birazdan göstereceğim. Bakın normalde on iki volt giriyoruz. Şöyle bir bakalım. on iki volt maksimum on amper demiş ki girişte bilgileri verdik. Burada da zaten şemada neyin girip çıkacağını bize gösteriyor. Çift çakar. Yani iki L E D'e çıkacağız. Dostlar araçta kullanmayın. Sıkıntı. Ben baştan söyleyeyim. Çok büyük ceza yersiniz. Hadi. Şöyle gösterdik. Montajı nasıl yapacağız? Nasıl çakıyor? Hep beraber bakalım. İzlemeye devam. Evet güzellikler, denemeye başlıyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. Özellikle bizim seyir lambaları var. Navigasyon lambaları teknelerin tanıtmıştım size. Artık kırmızı yeşil sancak iskele. Onda bir deneyelim dedim. Ondan sonra da olmadı. Bir ledde deneriz yine. Normal üçlü led vardı. Onun da tanıtımını yapmıştım. Açalım. Uçlarını açalım. Dostlar.
Kumandamız zaten burada. Hadi bakalım bir deneyelim. Giriş on iki. Şuradan artı eksi, çıkış çift kanal on iki on iki. Hadi ben bir montaja geçeyim. Evet, hazırız. Bir ışıkları kapatayım. Biraz önce görmüş olduğunuz altı volttaydı. Şimdi bir şarj cihazım var. Akü şarj cihazım on dört nokta dörde falan çıkacak. Bakalım sonuç nasıl olacak, izleyelim. Evet, on dört nokta dört volta getirdim. Her şey hazır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şarj cihazı kullanıyorum. Akü şarj cihazı. Yani bu on dört nokta dört volt veren bir akü şarj cihazı. Zaten araçta alternatör devreye girdiği zaman akü on dört dördü veya on dört ikiyi görüyor veya on dört voltu, ama yeni tip arabalarda tabii ki bu volt düzenleniyor ve on iki olarak gidiyor araca. Yani o yüzden biraz fer yüksek olabilir. Yani minimum ne diyeyim size, yani bundan yüzde on, yüzde on beş kısabilirsiniz. Onu da aktarmış olayım. Hadi ışıkları kapatalım. Kumanda burada, bakın A açıp kapatıyor. B'de modlar var. Dostlar böyle B, C diye gidiyor. A, C, B, D demiş. Karanlık olacağı için birazdan flash'ı kapatacağım. Ben B ile gideceğim genelde. Yine C ve D hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hadi ışığı kapatıyorum. Romantik ortamda bir test edelim. Bakalım ne olacak. İzlemeye devam. A'ya bastım. Bir dakika, ilk önce bir C yapalım. C'ye bastığınızda bakın direkt yanıyor. Kumandadan C'ye bastığınız zaman direkt yanıyor. Dediğim gibi A'dan açıp kapatabiliyoruz ve yakındaysanız hemen komut alıyor. O da güzel bir şey. Bakın. C'den dediğim gibi dümdüz yaptık. Yani şunu tekneye tak misal, değil mi? Seyir fenerlerine. İş yapar ama cezası varsa bilmem. <laughs> Ben o işe karışmıyorum. Şimdi evet, hazır mıyız? Bakın D'ye bastım. D'de çakar komutu veriyor. Bir, bu. ikiye bastım. Biraz hızlandı. Şöyle biraz daha yukarı alalım. Üçüncü kez bastım.
Bu şekilde gidiyor. Ne kadar basarsan bas. Basılı tutuyorum hatta. Şimdi yine C'ye bastım, sabite aldım. B'deyim. Esas B'de dönüyor bütün olay. Şimdi hazır mıyız? Bastım B'ye. Evet. Çakar fonksiyonu devreye girdi. Dostlar. Bir daha bastım, ikinci mod. Komple açıp kapatıyor. Üçüncü mod. Dördüncü mod sürekli çakıyor. Beşinci mod. Altıncı mod. Yedinci mod. Sekiz. Birbirlerine çok yakın. Yani daha da fazla bir şey yapmasını beklememek lazım. Dokuz. On. On birinci basışım. Ki bunu görmüştük. Yani dostlar elimden geldiğince böyle on ikinci basışım. On üç. Artık dönüyorsa da bir kafada tutmak zor. Onu söyleyeyim size. Bu şekil ilerliyor. Tekrar C'ye basayım. Sabit alayım. Ya şimdi bunların içindekiler L E D. Eyvallah. Seyir fenerlerimiz. Başka bir L E D'de de görmek isterseniz diye. Hadi ben bir çıkartayım sisteme hemen. Bir daha bir değişik üçlü L E D'ler var. Onlarla bir aktarım yapayım. İzlemeye devam. Şu an hazırladım. Hadi bakalım. İzleyelim.
Evet dostlar, elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Bakın tekrarlıyorum, satışı var. Demek ki yasak değil. Yani tanıtımını yaptık ama her zaman uyarıyorum. Cezası var. Özellikle lacivert, kırmızı değil mi? Kırmızı beyaz o da vardı herhalde. Sarı yine resmi araçların. Yeşil Allah göstermesin cenaze aracında oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde ilerliyor. Ben kısaca amatörce tanıtımını yapmaya çalıştım. Dostlar umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. iki bin videoya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.